Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nazi Almanya serisine devam ediyoruz. En son niye Romanya konuşuyoruz neyse. En son Polonya'ya saldırmıştık. Böyle bir toprak almıştık. Çekoslovakya'ya saldırmıştık. Böyle bir toprak almıştık. Ve bayağı bir ekonomi yapmıştık. Anlık olarak ekonomi 800 bin 822.394. Sovyetlerin 1 milyon abi. Bizden daha fazla. Şimdi İtalya ile Birleşik Krallık'la aramız niye bu kadar iyi abi? Abi Birleşik Krallık'la aslında ittifak olabiliriz. Dur. Böyle bir şey olabilir mi? Abi çok feci olur. Orada bütün vasallarıyla savaştı Birleşik Krallık. Böyle bir şey olup vasallarını halletmemiz yok mu abi birlikte? Abi çok yakın. Bizim aramız niye bu kadar iyi? Benim haberim yok daha. <gasps> Çok az kaldı abi. Aksis'e Birleşik Krallığı da alacağız. Aksis! Aksis Birleşik Krallığı da aldı. Feci abi. Mükemmel. Birleşik Krallık Aksis'ti abi. İnanılmaz. Dünyaya çok ters bir yerdeyiz abi. Dünyaya çok ters. Dünyaya çok ters. Şimdiki Yugoslavya seferi. Yugoslavya seferi için bir ordu yapmamız lazım. Biraz daha ordu. Bunların en az 10.000'e çıkması lazım bence. De Yugoslavya ile savaşıyoruz, abartmayalım o kadar da. Yok gerek yok ya, abartma. Ben sana şimdi abartmadık. Bu kadar ordu yeter yani. Evet, yettiğini görüyoruz şu an. Yetmediğini görüyoruz daha doğrusu. 5000. Ne olur ne olmaz şuradan da orada yapalım.
Güzel abi, Avusturya'yı aldık. Ben bütün Yugoslavya'yı almak istiyorum abi. Böyle mükemmel bir şey olur bizim için. Toprak olur. Büyük topraklarımız olur. Takviye abi. Şöyle bir ordu kaydırayım ben. Evet. Ordu kaydırmam iyi oldu. İşte ordu kaydırınca da böyle oluyor. Yugoslavya sıkıntıymış. Biraz daha ordu toplasaydım keşke. Biz atılacağız abi. Biz çok net atılacağız. Biz en iyisi Avusturya'yı alıp çekilelim gidelim yani. Şu Avusturya'yı al gideceğim abi. Bir izin ver, şu Avusturya'yı alıp gideyim lütfen. Bak daha toprak almak istemiyorum. Şu Avusturya'yı alıp gideceğim sadece. İşimi zorlaştırma bak. Bak işimi zorlaştırma. Bak tamamını alırım ağlarsın bağımsızlığım gitti diye. Bak boşuna bak ağlarsın, bak ağlamak istemiyorum seni küçük kardeşim. Bak seni ağlatmak istemiyorum. Bağımsızlığım gitti diye ağlarsın bak. Bak yapma, bağımsızlığım gitti diye ağlarsın ya. Lütfen ha bak. Bağımsızlığınızı geri verin diyeceksiniz ama. Ben sizi uyardım. Keşke dinleseydiniz be. Bütün tamamınızı alırım ben de yani. Hiç gerek yok. Böyle bir şeye. Siz yapalım dediniz. Yapalım hadi o zaman. Hadi bakalım. Yok ya. Ya Yugoslavya uğraştırma beni. Ben şu Avusturya'yı alıp çekip gideyim işte. İstemiyorum. Daha.
Sonunda anladı. Anlamamış belli ki. Saldır abi. Dur. Saldır abi. Monarşi olalım biz ya. Monarşi bir de. Birleşik Krallık. Monarşi. İtalya. Faşizm. Biz Birleşik Sen faşist misin? Faşist birisi bizim ittifakımızda yer alamaz. Ordu 33 Yugoslavya'sı. Ah, sonunda istediğim topraklar.